Merhaba arkadaşlar. Bu video anlatımda sizlere ArcGIS'te koordinat dönüşümünü ve Google Earth'e veri aktarımını göstermeye çalışacağım. Bunun yanı sıra biraz da Attribute Table'larda nasıl işlemler yapıldığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. İlk olarak Excel'de kaydetmiş olduğum nokta dosyası var. Buradaki noktaların koordinatları coğrafi koordinat sisteminde WGS 84 datumundadır. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu Excel'deki noktalarımızı ArcGIS'te projemize ekleyeceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Noktaların yer aldığı Excel dosyasına giriyorum ve sayfa 1'deki sayfa 1 şöyle izah edeyim size. Eğer farklı sayfalarda da verilerim olsaydı onlar da çıkarılacaktı. Şu an sadece sayfa 1'deki verilerle işim olduğu için sayfa 1'i seçtim. X için X kolonunu, Y için de Y kolonunu seçtim. Daha sonra noktaların bağlı olduğu koordinat sistemini seçeceğim. Coğrafi koordinat sisteminde WGS 84 datumundaydı. Evet, gerekli onaylamaları yaptıktan sonra gördüğünüz gibi koordinatlarım geldi. Aşağıda da coğrafi koordinatlar derece cinsinden. Şimdi bunu bir shape olarak kaydedelim. Export edelim daha doğrusu. Ne olsun bu? Şu nokta dosyasını sileyim. Daha önceden oluşturmuş olduğum bir dosyaydı. Ya da neyse kalsın bu. Nokta 2 diyelim biz buna. Evet, shape olarak çıkarttım. Şunu kaldırıyorum. Önce isterseniz bir Google Earth'e nasıl aktarabiliriz onu görelim. ArcToolbox'ı açıyoruz. Conversion Tools'tan to KML sekmesini tıklıyoruz. Eğer sadece tabakayı Google Earth'e aktaracaksak Layer to KML, tüm projeyi aktaracaksak Map to KML. Biz şu an sadece tabakamızı aktaralım. Nokta 2 tabakası, çıkış dosyası da Nokta 2 diye masa üstüne atalım. Bu noktalar bizim üniversite 2. sınıfta hazırlamış olduğumuz halihazır projesinde kullandığımız noktalardan bazıları. O sebeple bu haritanın ölçeği 1/1000. Siz kendi projenizin ölçeğine göre ölçeği belirleyebilirsiniz. Evet, KML olarak kaydetti şu an. Masa üstüne geliyorum. KML dosyam oluşmuş. Tıklıyorum. Google Earth açıldı. Evet, Trabzon'da kimya bölümünün üstünde çıkması gerekiyor bu noktaların. KTÜ içerisinde kampüste kimya bölümü, evet, noktalarda görüldüğü gibi yerlerinde. Şimdi bunu kapatalım. Koordinat dönüşümü işlemine döndüğümüzde, evet, önce bir open noktamıza, nokta tabakamıza sağ tıklıyoruz ve Open Attribute Table sekmesi geliyor. Bu kolonları ben siliyorum. Çünkü işime yaramayacak. Netcad'den kaydettiğim için noktaları. Diğer kolonlar boş geldi. Evet. Şöyle biraz genişletelim. Şimdi yeni kolonları ekleyeceğim. Add field dedim ve latitude olarak. Şimdi ilk olarak şunu yapacağım. Derece cinsinden olan bu koordinatları derece, dakika, saniye cinsine çevireceğim. Text olsun. Karakter uzunluğumuz 20 olsun. Şimdi bu da longitude olsun. Yine text, karakter uzunluğu yine 20 olsun. Latitude için sağ tıkladım kolona, kolonun üst tarafına sağ tıkladım ve geometriyi hesapla dedikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar, ikisi de şu an WGS 84 datumunu gösteriyor coğrafi olarak. Az sonra yapacağımız işlemde bu değişecek. Onu göreceğiz. Şimdi gerçi pek önemi yok ama ileride bu farkı anlamanız açısından söylüyorum. Kolon olarak Y kolonunu seçtim. Evet, burada da ne şekilde bir dönüşüm yapıyor? Ben derece, dakika, saniyeyi seçiyorum. Evet, bu ayarı yaptıktan sonra onayladım. Evet, gördüğünüz gibi Y kolonundaki derece cinsinden koordinatlar derece, dakika, saniye cinsine döndü. Aynı şeyi X için de yapıyorum. Geometriyi hesapla dedik. X kolonunu seçiyorum. Yine derece, dakika seçili. Evet, görüldüğü gibi derece, dakika, saniye cinsinden koordinatlarımız hesaplandı.
Şimdi Attribute Table'ı kapattıktan sonra gelelim koordinat dönüşümüne. Örnek olarak bu WGS 84 coğrafi koordinatları ED50'ye dönüştüreceğim ben. Projeksiyon olarak olsun. National Grid'in içerisinde ED50 13 müydü? Evet, 13'ü seçtim. Uygula dedim. Onayladım. Transformation'a girdim. Kullandığım 39 North. OK dedim. Yine uygula dedim. Ve tamam dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, koordinatlar dönüştü. Artık projemin koordinat sistemi ED50'ye dönüştü. Metre cinsinde. Yine Attribute Table'da bunları hesaplattırmak istersem noktaların yine ekleyelim kolon. N dedim. Kuzey double dedim hesaplaması için. Yine bir kolon. E dedim. East Doğu double. OK. Evet, gene geldim geometriyi, pardon. Geometriyi hesapla dedim. Evet, az önce belirttiğim gibi şimdi koordinat sistemi olarak ED50'yi seçtim. Y kolonu ne olarak çevirsin? Birimimiz metre. OK. Yine geometriyi hesapla dedikten sonra ED50 X oldu. Metre. OK. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada da ED50 koordinat sistemimizde metre cinsinden koordinatlarımızı Attribute Table'da sıraladık. Şimdi KML olarak kaydettiğimiz bu dosyada size bir şey daha göstermek istiyorum. Tabakamıza sağ tıklayıp özelliklerden HTML pop-up'a tıklıyoruz ve Show dediğimizde uygula diyelim. Şimdi bu tabakamızı KML olarak kaydettiğimizde nokta 2 2 olsun bu da. Ölçek 1000, kapattım. Evet, nokta 2 2. Şimdiki fark HTML olarak orada sekmeyi aktif etmemizin bize sağlayacağı avantajı göstereceğim. Evet, noktalar geldi.
Evet, herhangi bir noktamıza tıkladığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Attribute Table'daki verileri burada görebiliyoruz. Yani HTML olarak kaydettiğimiz verileri burada görebiliyoruz. Eğer Attribute Table'a herhangi başka bir bilgi eklemişseniz yine burada gözükecektir. Noktaya ait ya da herhangi bir detaya ait veriyi buradan rahatlıkla görmeniz mümkün. Bu video görsel anlatımda yaptıklarımızı tekrar edecek olursak kısaca ArcGIS 9.3 ortamında koordinat dönüşümü yaptık. Projemizin WGS 84 coğrafi koordinatındaki verilerini ED50 projeksiyon koordinat sistemine çevirdik. Daha sonra bu verileri Google Earth'e nasıl aktardığımızı öğrendik. Ayrıca Excel'de bulunan nokta dosyasını ArcGIS ortamından nasıl import edeceğimizi de görmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.